Evet. Yakma resim sanatımız için enerji toplamaya geldik. Dağların arasında çam ormanları. Görüyorsunuz zeytin ağaçları. Şöyle güzel de bir çiçek var. Bakın. Şu doğaya bakar mısınız? Adeta cennet. Eskişehir'in 35 kilometre dışında Mihalgazi ilçesine bağlı bir bölge. Her taraf adeta orman. Ağacın her çeşidi var. Çam, özellikle çam ağırlıklı. Çok güzel yerler. İnanın İstanbul gibi değil. Nefes aldığınızda böyle sanki nefesiniz sıkışıyor gibi, göğsünüz sıkışıyor gibi. O da nedir biliyor musunuz? Aşırı oksijen. Şuralara bakın. Dağlara, tepelere. Her şey doğal. Görüyorsunuz. Muhteşem ortam. Arada bir araba geçiyor. Çok güzel. Şu çamlara, ormanlara bakar mısınız? Süper yer. Burada çok güzel küçük küçük pansiyonlar var. Biz burada bir tesis var güzel. Adones Otel. Orada kalıyoruz. Doğal kaplıca suyu bağlı. Romatizmalarınıza, ağrılarınıza, teninize iyi geliyormuş. Yani diyorlar ki insanı güzelleştiriyor. Termal suları insanın vücudunu güzelleştiriyor. Buranın oksijen havası ve sizin ruhi durumunuz da kendi içinizi güzelleştiriyor. Camilere bakar mısınız? Harika yere cami yapmışlar. Süper. Şöyle yaklaştırayım. Eski model bir cami. Süper. Harika bir yer. Görüyorsunuz. Buradan sular akıyor aşağıdan. Ağaçlardan göremiyorsunuz. Evet. Harika bir yer. Şimdi bu caminin oraya geliyoruz. Buradan da oteli göreceğiz. Evet, caminin yakınına geldik.
Çok güzel bir cami. Bakın burada hayrat sular var. Her tarafı su zaten. Doğal soda suyu da var. Burada da teyzemiz çok güzel ürünler satıyor. Çiçek balı, karadut pekmezi, sirkeler, zeytinyağlar harika. Biz de birer çeşit yaptık. Evet, şimdi bahsettiğimiz kaldığımız yer Adones Otel. Görüyorsunuz. Adones Thermal Hotel. Böyle. Türk bayrağımız harika. Görüyorsunuz. Burası araçların giriş otopark yeri. Burası ana kapıdan giriyoruz. Bakın harika, çok güzel bir yer yapmışlar. Şurada oturma bölümleri var. Hava alıyorsunuz. Bakın binanın şekli de çok güzel. Burada yemekhane alt kat, üstte oturma salonu var. Burada oda oda. Arka odalar normal, ön odalar küvetli. Bakın harika. Ormanın içerisinde. Arkası tamamen orman zaten. Öyle görüyorsunuz. Karşısı da orman. Burası da havuz bölümü. Tabii yazın da hareketli burası. Yazın da buraya insanlar havuza giriyorlar. Şezlonglar, çocuklar böyle kaydıraklardan oynuyorlarmış. Çok güzel bir tesis. Evet. Görüyorsunuz. Harika. Leyleğimiz burada. Yaz kış burada bir leylek var. Evet arkadaşlar. Rahatlıkla huzur içerisinde gelip kalacağınız bir otel. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Sanat ve sevgiyle kalın.